Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size vajinismus tedavisi hakkında merak edilenleri anlatacağım. Vajinismus toplumda her 10 kadından birini etkileyebilecek kadar yaygın görülen bir sağlık sorunu aslında. Ürolojinin faaliyetleri arasında kadın cinsel disfonksiyonu da bulunduğu için vajinismus ürolojinin de konusuna giriyor. Özellikle 25-35 yaş arası kadın bireylerde cinselliğe karşı geçmişte düşünsel olarak edinilen kaygılar, endişeler, ön yargılar nedeniyle cinsel faaliyetten kaçınma ve korku davranışlarının ortaya çıkması şeklinde vajinismusu tanımlayabiliriz. Vajinismus tedavi edilmediği zaman sağlıklı cinsel faaliyet yaşamının meydana gelmesini engelleyen zorlayıcı bir faktör. Oysa ki üroloji hekimine ve gerektiğinde kadın doğum hekimi ve psikiyatriden de destek alarak vajinismusun sorunsuz bir şekilde tedavi edilmesi ve kişinin sağlıklı bir cinsel faaliyet yaşamına devam etmesi mümkün. Cinsel faaliyet konusunda bilinçaltına yerleşmiş olan korkular, önyargılar, endişeler kişinin cinsel performans sırasında kendini serbest bırakmasını ve faaliyete devam etmesini engeller bir nitelik kazanmakta. Dolayısıyla kişide bazen bilgi yetersizliği olabilir. Cinsel faaliyet hakkında ağrı, acı duyma veya zarar görme gibi ön yargıların, endişelerin bulunduğu durumlar zaman zaman görülmekte. Kişiye cinsel faaliyet hakkında bilgi vererek kendi vücudunun anatomik yapısı, cinsel performans sırasında kendi vücudunun faaliyete ne kadar ve ne şekilde katıldığının anlatılması kişinin ön yargılarını giderecek ve cinsel performansa katılımını sorunsuz sağlayabilecektir. Öncelikle vajinismus tedavisinde kadına kendi vücudunun anatomik yapısı hakkında detaylı bilgi verilmeli. Çünkü kişi bildiği konu hakkında artık korkmaktan vazgeçecek ve cinsel performansın sağlıklı yaşanması için gereken adımları atabilecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.